Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, kargodan yeni bir ürünüm daha geldi. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip şuradan paketin ağzını açmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Allah olmayanlara da nasip etsin diyorum. Olanlara daha çok versin, olmayanlara da versin. Allah'ımız Celle Celaluhu. Evet arkadaşlar, bıçak yardımıyla üst kapağını açmaya uğraşıyorum. Kartonumuzun, karton kutumuzun daha doğrusu. Ama tekelle hem çekim yapıp hem de karton kutuyu kesmek kolay da değil arkadaşlar. Biraz sıkıntılı ama yine de becermeye, başarmaya uğraşıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Rabbime şükürler olsun. Kutuyu açmayı başardım arkadaşlar. Bakalım içerisinden ne çıkacak hep birlikte göreceğiz. Evet, şuradaki sıkıştırmasyon kağıtlar koymuşlar, sıkıştırmışlar oynamasın diye. Üstüne de tekrar böyle bir kapak koymuşlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir ürünümüz görüldü arkadaşlar. Şuradan sapı var. Nerede bunun sapı? Şurada bir sap var ama kaldıramadım. Evet. İnşallah kaldıracağız. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada da bir sıkıştırmasyon karton var. Onu da alabilirsek herhalde ürünümüzü buradan çıkartabileceğiz. Yanlarda da köpükler var. O köpükleri de çıkartmazsak bunu tek elimizle açamayız herhalde. Şu köpüğü de bir alabilsem bir tanesini. Bir tanesini olsun alabilsem arkadaşlar. Açacağım ama maalesef açamıyorum. Arkadaşlar en iyisi ben bunu kutudan çıkarayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet değerli dostlar. Karton kutunun yanlarına sıkıştırılmış olan şu köpükleri de çıkarttım. Şimdi ürünümüzü buradan rahatlıkla alabilirim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ayağımıza falan düşürmeyiz. Evet, şimdi şu kartonu atalım. Arkadaşlar, ürünümüz görmüş olduğunuz gibi 12 volt 100 amperlik 6 DZM Aurora marka bir adet akü arkadaşlar. Bunun aynısından Allah nasip ederse önümüz aya bir tane daha sipariş vereceğim. Bir tane daha alacağım aynısından. Bunu ikisini seri bağlayıp yapmış olduğum jeneratör dediğim arkadaşlar ürünümü çalıştıracağım inşallah. Bakınız burada da şu kısımda 2022 10 diyor. Yani 2022'nin 10. ayında üretimi yapılmış herhalde. Onu okuyorum buradan. Evet arkadaşlar, bir de voltajını ölçelim bakalım ne gelecek. Arkadaşlar voltajımız sizin de göreceğiniz gibi
Saat 17.
12.90 91, yani 12.9 volt arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu tekrar şarj edersek bu herhalde 13 lirada çıkar. Öyle umuyorum. Evet, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle kısa bir video çektim arkadaşlar. Beğenirseniz beğeneyim, beğenmeseniz de beğenmeyin. Ben yine de bunu yorumlarınızı bekliyorum. İyi veya kötü. İnşallah başarılı olurum. Arkadaşlar ben biraz düzgün konuşamıyorum. Onun için kusura bakmayın. Yaşlılık var. Biraz da tutuluyorum konuşurken. Tutukluk var. Onun için hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Seri konuşma da yapamıyorum fazla. O yüzden de sizlerden özür diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın.